İmkan yoktur.
Bizim memleketimizde e, bizim gördüklerimiz, kendi bizim kendimiz kendimize gördüklerimiz, yani en aşağı sayılan bir kelime e, ya e, aptal cingan de derler, en son sayı e, sırasına göre en sonda gelirik biz. <laughs> Cingan kelimesinden bir üstte gelirik, e, gelirdik sayıma göre, yani e, sınıf sayımına göre memleketteki çeşitli, e, tabii bu herkesin kendi düşüncesi, kendi ifadesine ifadesidir de, bu deyimi bir daha insan olan, insanlığa saygısı olan insanların dememesini istiyorum. Kızın gönlüne bırakırsan ya davulcuya var ya zurnacıya, bu aşağılayıcı kelimeyi e, ben kendimce çok ağır buluyorum. Biz, bizler bildiğiniz gibi düğünlerinizde, şenliklerinizde davul çalarık, zurna çalarık, sizin oynamanıza e, vesile oluruk, sizin gülmenize vesile oluruk. Eğer bu kötülükse neden düğünlerinizi davulsuz, zurnasız, sazsız, kemansız yapmıyorsunuz efendim diye de sorabilirim efendim. Ey garip gönüllüm, dertli yoldaşım, niye belli değil baharın kışın? Ey garip gönüllüm, dertli yoldaşım, niye belli değil baharın kışın? Var mıdır sormazlar ekmeğin aşın? Zengini sen ya bey derler ya paşa, fıkarayı sen ya aptal derler ya cingan haşa. Fakiri sen ya aptal derler ya cingan haşa. Kim onun halını sormuş demezler, cahilin gözünde hormuş demezler. Gariplere kim iş vermiş demezler. Zengini sen ya bey derler ya paşa, fıkarayı sen ya aptal derler ya cingan haşa. Fakiri sen ya aptal derler ya cingan haşa. Sen de bir insansın insanlar gibi, haksız kazancına Sürmedin de mi? İnsanlığın kuralları böyle mi? Zengini sen ya bey derler ya paşa, fukaraysan ya aptal derler ya cingan haşa. Fakir sen ya aptal derler ya cingan haşa.